Evet, herkese merhabalar. Bugün on altı Şubat iki bin yirmi üç. Biliyorsunuz zor bir dönemden geçiyoruz. Öncelikle ben depremde hayatını kaybedenlere e, mekanları cennet olsun diyorum. Yaralılara da e, acil şifalar diliyorum. E, inanın bu zor günlerden geçtiğimiz bu günlerde e, astrolojik bir yorum yapmak ya da yazı, yazı yazmak içimden gelmedi. Ancak bugün e, önemli bir kavuşum oldu ve e, Güneş Satürn kavuşumu oldu bahsettiğim, bahsedeceğim konu sizlere. E, ve bir yıllık bir döngü başladı. Biliyorsunuz Satürn e, Kova burcunda e, on dokuz Mart iki bin yirmide Kova burcuna geçmişti ve altı Mart'ta artık Kova burcunu terk edip e, Balık burcundaki yolculuğuna başlayacak. Balık burcundaki yolculuğunu konuşacağız. Ancak öncelikle benim sizlere bahsetmek istediğim artık bu Kova'daki e, son kavuşumu ve e, son derecelerdeki bize yaşattığı sorunlar. Şimdi Satürn denince ilk aklımıza gelen nedir? İşte sorun, engel çıkarması, e, kısıtlama, daraltan bir gezegen dedik sorun Satürn'ün açılımını yaptığımızda. İşte kısıtlama, bazı alanlarda kısıtlama ve işte üstümüze bu nedenle yıkılan sorumluluklar. Şimdi Kova burcunda e, Satürn, Kova biliyorsunuz özgürlüğün, işte yeniliğin, e, sadece kendi yararımıza değil toplum yararına e, hareket etmemizi sağlayan bir e, burç biliyorsunuz. Dolayısıyla Satürn Kova'da e, ben e, ilk yazılarımda bahs- yazdım daha çok. İşte Satürn Kova'da işte geleceğe hedeflerini çiz, işte sadece kendiniz adına düşünmeyin, özgür e, olmak için işte ya da özgürlüğümüze sahip olmak için nelere sahibiz, nelere dikkat etmemiz gerekiyor ya da bizim için özgürlüğün tanımı nedir gibi e, oldukça her yazımda bahsettim. E, düşünürseniz eğer, düşünecek olursanız hani şöyle bir dönüp iki buçuk yılımızı bir e, gözlemleyecek olursak eğer, son iki buçuk yılda e, hepimizin özgürlükleri bir şekilde kısıtlandı. Maalesef ki e, toplu yaşamayı, insan yararına yaşamayı, birlikte hareket etmeyi Satürn bize öğretmeye gelmişti ve son derecelerinde artık e, inanıyorum ki bunu öğrenerek, bize bunu öğreterek buradan çıkıp gidecek. E, peki Satürn balık deyince hmm, neler yapmalıyız? Hemen şöyle haritamı da açayım. Evet, Satürn Balık burcuna altı Mart'ta geçiyor ve on üç Şubat iki bin yirmi altıya kadar Satürn Balık burcunda kalacak. Genel olarak Satürn biliyorsunuz sistem kurmakla, yani bir binanın böyle temeli, altyapısı, <laughs> yani bina deyince bugünlerde hep biliyorsunuz depremden dolayı binaları konuşuyoruz. Satürn deyince aklımıza sağlamlık gelmeli, yapılandırma gelmeli. Hakikaten sağlam bir şekilde konuları, olayları, sorun her neyse ele almaya gelmeli ve işte Kova'daki bize öğrettiği aslında e, özgürlüklerimizin özgür olduğum, özgür bir birey olduğumuzun ne kadar farkında olmamızı sağlam, sağladı aslında. E, nedir işte belli, yani bu alanlarda bizi kısıtladı. Aynı evin içinde hapis kaldık pandemiden dolayı, işte birbirimize işte maske verdik, yardımcı olduk. Aslında e, Bir nevi bize bunu öğretti diyebiliriz. Peki Balık burcunda ne getirecek? Şimdi Satürn öncelikle onuncu evi temsil eden bir gezegen ve burası toplum, toplum yararına ve e, toplum yerindeki kimliğimizi gösteren bir ev. Dolayısıyla e, kariyer hayatımızı gösteren bir evdir. Genel olarak sistem kurmakla ve e, yani girdiği ev alanında e, üzerimize nasıl sorumluluk gerekiyorsa, ne yapmamız gerekiyorsa e, ya kendi isteğimizle veya işte bize bir şekilde almamızı sağlayan gezegen. E, Peki Balık burcunda neler getirecek? Öncelikle e, astrolojide balık nedir? Bunun bir açılımını yapalım. Yani balık burcu nedir? E, balık on ikinci evi temsil eder ve e, Satürn Kova'dan çıktıktan sonra balık yolculuğunda e, hemen tarihi bir daha vereyim. altı Mart'la on üç Şubat iki bin yirmi altıya kadar balık burcunda kalacak. E, oldukça uzun bir zaman aralığı bu. Peki balık burcunda bize neler, neler getirebilir? E, balık şimdi on ikinci evin, işte hastanelerin, hapishanelerin, E, sektör olarak denizlerin, e, işte radyo, sinema gibi e, hani böyle e, hayal gücümüzü veya işte hani rol yapmamızı sağlayacak işte sinema oyuncusu gibi aktrislerin de aynı zamanda çıktığı bir ev olarak biliniyor. Dolayısıyla e, bir de gizlilikle ilgili konular e, on ikinci evin konusu. Satürn balıkta, balıktan çıktıktan sonra, daha doğrusu yirmi dokuz buçuk yıllık bir döngüden çıktıktan sonra Satürn Koç'a geçtiğinde aslında hani doğum haritası da Koç'la başlar biliyorsunuz. Yepyeni bir döngüye geçmiş olacağız. Aslında hani otuz yıllık bir dönemi kapatıyoruz diyebiliriz. Satürn daha önce bin dokuz yüz doksan dört ile doksan altı arası olması lazım. Tam tarih doksan dörtte olduğunu hatırlıyorum. doksan beş doksan altının bir bölümü de oradaydı. Balıktaydı. Şimdi o dönemde neler yaşadık? Hani onlara bakmamız lazım. Ee, evet. bin dokuz yüz doksan dört ve bin dokuz yüz doksan altı arası. Ondan önce de bin dokuz yüz altmış dört ile altmış yedi yılları arasında Satürn balıktaymış. O dönemlere baktığımızda ise mesela altmış dört yıllarında, bin dokuz yüz altmış dört yıllarında Satürn'ün balıkta olduğu dönemler Kıbrıs sorunları oldukça ön plana çıkmış. Yine işte doksan dört doksan altı arası, yine altmış dört altmış yedideki mesela e, baktığımızda işte Ümraniye'deki cezaevi olayları çıkmış. E, Avrasya Feribotu'nun kaçırılışı bu dönemin tarihine denk geliyor. <clears throat> Konuyu daha iyi anlayabilmemiz açısından, yani önümüzdeki üç, iki buçuk yıllık dönemde bizi neler bekliyor bunu anlayabilmemiz açısından bu örnekleri veriyorum. E, Avrasya Feribotu'nun kaçırılışı olmuş, deniz kazaları, e, susuzluk, özellikle İstanbul'da bin dokuz yüz doksan dört yıllarında oldukça susuzluk, e, susuzluk sorunun olduğu dönemlerdi. E, ama aynı zamanda e, Satürn e, sorun getirir, sorun yaratır dedik ya. E, bu sorunlarla bizi yüzleştirip çözmemizi de sağlıyor. Yani bir şekilde burada bir problem varsa ortaya çıkartıyor, tekrar sorunu ortaya önümüze koyuyor, al bunu çöz diyor ve e, Satürn bir burçtan giderken de artık bunu bir şekilde halletmiş olarak e, çıkıp gidiyor.
Bunun haricinde işte yine o yıllarda işte sinema, sanat sektöründe oldukça bol bol ödül alınan yıllar olmuş. İşte peki siyasi olarak neler yaşanmış diye düşünürsek Satürn biliyorsunuz, Satürn diyorum çok özür, Balık burcu bizim Türkiye haritasında onuncu evi temsil ettiği için bizi yönetenleri de gösteriyor ve o dönemlerde bazı partiler kapatılmış. Yani o döneme geçip dönüp baktığımızda doksan dört doksan beş yıllarında e, bize liderlik eden, işte mecliste olan insanların pek çoğu işte ya parti kapanmış ya partiyi terk etmiş, bir şekilde e, farklı bir <laughs> e, siyasi yönde ilerlemişiz. Dolayısıyla e, önümüzdeki aylarda e, bir de e, bazı partilerin kapatılışı, notlarıma bakıyorum, Madımak yangınını ele almışım ve e, dini yerler ve görüşler, din adamları ile ilgili konular da çok fazla ele, ele alınmış. E, gizli kanun, e, kalan konuların ortaya çıkması diye not almışım, Susurluk. <laughs> doksan dört ekonomik krizini ele almışım. doksan beş Kardak krizi olmuş. doksan dörtte ise beş Nisan kararları Satürn Balık'ta yaşanmış maalesef ki. İşte önümüzdeki üç yılda buna benzer konularla karşılaşabilir e, ve bu konularla ilgili yeni yapılandırmalar görebiliriz. Balık burcu, e, mesela ben Satürn Kova'dayken işte e, özgürlük alanını bil, geleceğe hedeflerini çiz diye hep böyle yorumlar yaptım. E, Satürn Balık'taysa e, korkularınızla, sorunlarınızla, bilinçaltınızla e, ve e, burası bir manevi, yani balık dediğimiz alan manevi bir alanı temsil eder. Dolayısıyla hani maneviyatımızı öğrenmek açısından nasıl ki özgürlüğümüzü öğrendik, hani manevi olarak da ruhsal olarak da ruhsal yaralarımızı iyileştirmek, ruhsal sorunlarımızı çözmek e, ve manevi olarak neye ihtiyacımız olduğunu belirlemek için de aslında Satürn balık geçişi e, bir nebze bize <laughs> hem sorun çıkartacak hem de sorunlarımızı çözmemize yardımcı olarak diye düşünebilirsiniz. Çünkü bir şekilde korkularımızla yani yüzleşmek zorunda kalacağız. Aslında şu anda baktığınızda hepimiz belli korkular yaşıyoruz farkındaysanız. E, bu korkuları e, önümüzdeki aylarda e, daha böyle destek alarak işte yani olabilir, ne bileyim bir, bir psikolog olabilir, bir e, yani ruhsal yaralarımızı saracak bir arkadaş olabilir, ne bileyim bir inanç olabilir. on ikinci ev inançlarının da e, konusudur işte din ve din adamlarının yeri dedik. Dolayısıyla e, Satürn'ün aslında istediği, e, Satürn biliyorsunuz sembolündeki gibi işte bir Oğlak Burcu'nun gezegeni, Oğlak'ın evi ve e, tek başına hareket etmeyi ve hedeflerine, hani bir hedef çizip o hedefte ilerlemeyi gösteren bir gezegendir. Dolayısıyla bizi korkularımızla, sorunlarla yüzleştirir, korkularımızla da yüzleştirir ve tüm e, zorluklara rağmen e, yol almak demektir aslında.
Peki Satürn balıkta neler geçirecek? Hemen çok kısa değineyim. Şimdi su kaynaklarına ulaşmada zorluklar yaşayabiliriz. E, işte seller olabilir, işte aşırı susuzluk, aşırı kuraklık gibi veya denizlerle, deniz sularımızla, deniz milleri vardır ya, işte Yunanistan'la veya bazen Kıbrıs'la bu sorunları yaşıyoruz. Veya e,